Herkese merhaba. Bu videoda sizlere HighByte Intelligence Hub'da modellenmiş verilerinizi REST haberleşme protokolü ile nasıl gönderebilirsiniz? Nasıl bir konfigürasyon yapmanız gerekiyor? Bununla alakalı bilgiler veriyor olacağım. Dilerseniz öncelikle bir demo topolojisine göz atalım. Sol tarafta önceki videolarda oluşturmuş olduğumuz input bağlantılarımız gözükmekte. CapServer E X'ten O P C U A haberleşme protokolü ile aldığımız tagler var. M S S Q L database'imizde M E S adı altındaki tabloda almış olduğumuz veriler ve son olarak da M Q T T haberleşme protokolü ile bir takım veriler aldık HighByte'a. Daha sonrasında bu almış olduğumuz verileri kendi modellerimizi oluşturarak ve instance'larımızı oluşturarak Model Insight model yapısıyla gelişmiş bir veri modeli oluşturduk. Ve son olarak da bu verileri göndermek için bu videoda REST haberleşme protokolünü kullanacağız ve Webhook'ta bir dashboard yapacağız. Dilerseniz zaman kaybetmeden demo gösterimine geçebiliriz. Evet, REST haberleşme protokolü ile modellemiş olduğumuz verileri göndermek istiyoruz. Bu nedenle daha önceki videolarda yapmış olduğumuz gibi bir connection oluşturmamız, bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor REST protokolü için. Create Connection diyerek bir protokol seçiyorum. REST'e göndermek istediğim için REST Client'ı seçerek Next'e ilerliyorum. Burada benden bir U R L bilgisi istiyor. Ben Webhook Site üzerinde bu verileri alacağım için Webhook Site'ın U R L bilgisini alıyorum. Buradaki header ve authentication type kısımlarını şu an default değerlerinde bırakarak ilerliyorum. Ve daha sonrasında REST üzerinden input mu oluşturmak istiyorsunuz yoksa verileri göndermek istediğiniz için HighByte tarafında bir output mu? Ben HighByte Intelligence Hub'dan verileri göndermek istediğim için bir output kanalı oluşturmam gerekiyor. Bu nedenle şuradaki Create Output diyerek bir isim veriyorum. Daha sonrasında bir endpoint U R L bilgisi benden istiyor. Ve yine webhook tarafındaki endpoint değerimi bu kısmı alıyorum. Ve header kısımları yine boş bırakarak submit diyerek e, bağlantı şemamı oluşturmuş oluyorum REST tarafında. Bir önceki videoda e, model ve instance'ları oluşturmuştuk. Instance'ımız bu şekildeydi. Şimdi bu instance'ımızı biz e, REST protokolüyle göndermek istiyoruz. Bu nedenle veri akışını, e, veri iletimini başlatabilmek için HighByte'da Flow sekmesine gelmeniz gerekiyor. Ve burada Create Flow diyerek e, veri akışını başlatabileceğiniz e, platforma girmiş oluyorsunuz aslında. Name kısmına REST ifadesi yazıyorum.
E, karşımıza gelen ekranda source, target ve e, referans kısmı var. Önceki videoda instance oluştururken referans e, kısmını, sekmesini zaten e, görmüştük. E, burada çeşitli input, instance ve outputlarımızı görebiliyorduk aslında. E, source kısmında bizim hangi veri yapısını göndermek istediğimizi biz sürükle bırakta bu alana bırakıyoruz. Target kısmında da hangi haberleşme protokolüyle, hangi output kanalıyla biz bilgiyi göndermek istiyorsak, istiyorsak bunu da yine type kısmında oluşturmuş olduğumuz outputlardan e, mevcut olanı seçerek ekliyoruz bu şekilde. Ben ilk önce input'umu ekliyorum. E, instance'ımı ekliyorum. E, burada oluşturmuş olduğum instance ifadeleri geliyor. Kompresör instance bir adında. Sürükle bırakla ilgili alanı bırakıyorum. E, target kısmında da mevcut şu an az önce oluşturmuş olduğum REST haberleşme protokolüne ait output'umu kompresör adında sürükle bırakla ilgili alanı ekliyorum. Ve ilerlediğim zaman bana bu e, veri akışını başlatmamla alakalı çeşitli mod opsiyonları sunuyor. E, burada trigger e, zamanlarıyla alakalı ayarlar var. Ben beş saniyede bir verimin REST protokolüyle yayın yapılmasını istiyorum. Burada tabi saniye, dakika, milisaniye seviyelerinde seçimler yapmanıza imkan sağlıyor HighByte. Mod tarafında verilerin devamlı olarak beş saniye aralıklarla tamamını göndermek istiyorum. Ya da on change, on true, while true gibi e, ifadelerde seçtiğiniz zaman e, alt sekmede bir expression ifade kısmı geliyor. E, burada da sağ tarafta görmüş olduğunuz input adı altında herhangi bir input değeri belirterek e, bu ifade true olduğunda, e, boolean bir ifadenin e, true olma durumunda e, verileri gönder. E, diğer durumlarda gönderme gibi bir e, opsiyon sunuyor size. Ben burada always'i seçiyorum. E, Publish modda da e, verilerim e, değişse de ya da değişmese de tamamını mı göndersin yoksa sadece değişen ifadeleri mi göndersin? E, Burada da bir verilerinizin gönderimiyle alakalı seçenekler size sunuyor. Submit dediğimde evet, şu an REST flow'umu oluşturmuş oldum. Tabii ben de e, CapServer tarafından almış olduğum tagler vardı. Daha önceki videolarda görmüştük. M S S Q L tarafında tablodan alacağım veri vardı. Bir de yine e, M Q T T üzerinden e, CapServer e, IoT Gateway e, modülünden gelen e, veriler vardı. Şu iki ifade. E, bunun için öncelikle IoT Gateway'de e, bu M Q T T modülünü enable pozisyona getirmem gerekiyor. Sonrasında M Q T T Broker'ıma connect olup Kompresör topic'i altında. Evet. Şu an C A P tarafından M Q T T ile e, M Q T T broker'ıma geldi. Instance kısmında oluşturmuş olduğum farklı protokollerden, farklı haberleşme protokollerinden gelen bilgiler şu an instance'ıma geliyor. Ben de tek yapmam gereken flow kısmında REST'i enable flow dediğimde şu an beş saniye aralıklarla REST tarafında e, bilgilerim gelmeye başlayacak. Şu an mevcutta gördüğünüz üzere. HighByte Intelligence Hub göründüğü üzere e, JSON formatında bir mesaj yayınlıyor bu veri modelinize. Şu an ilk baştaki ifadeler e, bizim M S S Q L tarafından gelen veriler, daha sonrasında Flow'a kadar olanlar C A P Server tarafından ve enerji değerleri de yine M Q T T haberleşme protokolüyle HighByte'a geliyor. Daha sonrasında da REST haberleşme protokolüyle şu an verileri gönderiyoruz. Evet, e, bu videoda REST haberleşme protokolüyle e, nasıl verilerinizi gönderebileceğinizden bahsettim. E, herkese teşekkür ederim. İyi çalışmalar.